Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzanın 3. bölümüyle karşınızdayız. Kazanç 26. Tabi ben 7. güne kadar oynadım. Sol üstte görüyorsunuz. Bu neden böyle oldu, 7. güne kadar oynadım. İkinci bölümde zaten 7. günde direkt dedim, 7. günde başladım. Eksi 3, 10, 3 dolar 10 sent zarardayız. Şuradan tamirat, şunu bir tamir edelim. Yüksek bir tane masa alalım. 2, 4, 5 tane geliyormuş 20 dolara. Sonraki gün diyelim. Bu haberleri geç. Alicante bilmem ne, hadi başlayalım. Şöyle şunları da sulayalım. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Şunları ben bir toplayayım da şuraya bir bakalım. Yeni güncelleme geldi tabi böyle bunlar. Şöyle işte bunlar falan. Şurada ne? Altın kalp, bunu yaptım bu başarımı. İki berduşu doyurun. İki berduşun da karnını doyurun yazmışlar. Şöyle. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza. Hemen. Zaten bunun saçları peynir gibi. O yüzden peynir istemiyor olabilir. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı. Yarı sucuklu yarı mantarlı. Şöyle koyalım. Yarısını. Mantarı da koyalım. Şöyle. Şeyimizi de tamir ettik. Bakalım, daha dükkan adını koyamıyor muyuz? Açmak için ikinci bölümü bitirelim. 73 dolarımız kalmış şöyle. Şöyle 4 parçaya böldük. Gün 8. Bir yerden başlamak lazım. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli. Anladım. 10 set yarı sucuklu, yarı mantarlı ve sosisli pizza. Tamam. Şimdi yarı sucuklu göremiyoruz ki ya, yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza. Şöyle ama koy gitsin ya.
Şöyle buralar niye var arkadaşlar biliyor musunuz? Aynı böyle yapmak için. Şimdi ben bu sen erkek misin kadın mısın pardon. Karşıda da bizim Ali Jante duruyor. Ona bir yenemedik gitti. Bunu kabul edebilirim. Yürü. Tamam. Bir tane daha iyi geldi. Yok amcaymış lan. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza. Tamam. Yarısında sos mu dedi, peynir mi dedi? Yarısında sos olmayan peynirli bir pizza. Tamam. Yaptık bile onu. Şöyle, şöyle. Şu anlık sos, peynir, sucuk, sosis, mantar. Bunun adı neydi? Badılcan var. Badılcan. Şöyle. Lan yürü git ya. Hiçbir pizzanın çıkmadığı kadar bu pizza Tanrı katına çıkmıyor. Boş ver gitsin. Evet, benim pizzamın yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynirsiz. Pizzamın yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynirsiz. Yarısı beynim yandı ya. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Dayı zaten anlamaz dayı. Saat kaç oldu la? 9. Öğleden sonra gün 8. Şöyle. Baharat kulübü 1. Söylenecek pek söz yok. Ulan dayı senin. Merhaba arkadaş, fazla pizzan var mı? Buna verelim arkadaşlar. O kadar dost olmalıyız. Ben şimdi sana dostu göstereceğim. Neyse yazık arkadaşlar, biraz koyalım. Tamam. Tamam daha git, yürü git. De ben buna malzeme mi koyacaktım arkadaşlar? Şöyle yanlışlıkla hep oraya basıyorum ya. Aha. Başarım. Baharat koy 25 bize sucuk koy. Hadi bakayım.
Aslında ben bunu kesmeyecektim. Dedim yazık. Kartonları da al, üşüdün üstünü örtesin. Tamam mı Berduş'cum? Teşekkür ederim. Rica ederim. Open. Bundan sonraki bölümlerde şey gelebilir arkadaşlar. Baby and the Yellow. Kar etmişiz. 9 dolar 12 sent. 9 dolar 12 sent kar etmişiz. Kazanç 33 dolar. Para iadesi 00 25 48 kullanılan malzeme. Galiba biz biraz cimriymişiz. Ücretsiz patlıcan. Tamam. Patlıcan. Patlıcan. Patlıcan mıydı? Öte şunu da sulayalım. Sen bu ne uzun konuştu. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisiniz de varsa tadından yenmez, iki kere fırından geçir. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar bu ajan galiba bu bizi, ya bu sivil polis mi ne, bu bizi dükkanımızı kapatır, o yüzden buna biraz düzgün konuşalım.
Abi ben anlamadım.
Gözünü kapatıp pizzaya sucukla. Neyse ben sana bir şey söylerdim de sen ajan olabilirsin. Bana yarım meyve, mantar, yarı et. Uğraşıyoruz zaten, sen benim paramı vermeyeceksin, doğru söyle. Peynirli pizzanın yarısında meyve ve ne diyorsun lan? Pek yarısında peynirli mantarlar, patlıcanlar. Verelim buna. Şöyle. Bu paramızı galiba sonradan getiriyor diye hatırlıyorum. Şöyle. Arkadaşlar biraz dağınık koyalım, bir şey olmaz zaten, çocuk bizi dövemez de. O ajan dövebilir de. Ama biz buna sucuk koymayalım neyse. Zaten bize kızacak hali yok ya. Gün 9. Saat 13:15 saat suları. Biraz da sucuk olsa iyi mi olurdu? Sanki.
Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum, tıpkı benim gibi. Şöyle buna koyalım. Buna bir tane peynirli yapalım. Zaten nasıl olsa da paramız var. Ama ben peynirli dedim de ben sucuk neyse. Anlamaz zaten adam, görünmez ya. Belki görmüyordur da. Yakında Feigan'da oynayacağız. Feigan. Gan mı gan mı? Fena değil ama sihri kaçmış. Ya dayı bir yürü git ya. Dayı mı çocuk mu onu da bilmiyorum. Yüzünü göster bana. Sihirbazın kimliğini ortaya çıkar. Ben çıkartamadım ki. Şimdi başlarım. Şöyle. Yüzünü göster. He. Ne oldu lan? Aha, gada gitti. Bir sosisli ve pepperonili. İki dilim ya ulan, ne diyorsun ya? Sosisli ve pepperonili şey. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos iki dilime böl. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos. Tamam, anladım galiba. Şöyle. Çok güzel de anlamış. Pepperoni dedi, bu olsa gerek. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos. Peynirli sucuklar, sosisler. Tamam ya. Şimdi devam edelim. Kesek. Bu kadar sucuklu olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Vejetaryen pizza alabilir miyim? Ne? Vejetaryen pizzada sebzelerini, meyvelerini ve mantar malzemelerini içerir. Sos peyniri de unutma. Yani şey koyuyor. Arkadaşlar buna koyalım, bu bıyıklarıyla bizi döver yemin ediyorum. Adamın bıyıklarını görebilirsiniz. Bunu koyacağız. Başka başka da bir şey yok ya. Tamam. Patlıcanı da koyduk adama. 74 lira 43 sentimiz var. Bu video bayağı uzun mu diyeyim kısa mı diyeyim, böyle bir şey oldu. Ben göremiyorum çünkü süresini. Şu an saate bakıyorum. Duvardaki saate. Amca bu kızmış. Amca senin gözlerin nerede? E? Olmamış, hayır. Neyse, bugün bayağı zarardayız. Hiç dürüst yapamadık yani. Uuu.
Videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Sağdan iyi pizza güzel pizzanın oynatma listesine gidebilirsiniz. Soldan da bir önceki bölümüne gidebilirsiniz. Ortadan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar, sizi seviyorum.